Müge, bu akşam bir animasyon filmi izleyeceksin.
Evet.
Bu hangisi olacak? Spirited Away mi, Shrek mi?
Shrek.
Shrek mi, Your Name mi?
Shrek.
Shrek mi, Ateş Böceklerinin Mezarı mı?
Ateş böceklerinin mezarı.
Ateş Böceklerinin Mezarı mı, Coco mu?
Ateş böceklerinin mezarı.
Ateş Böceklerinin Mezarı mı, Soul mu?
Ateş böceklerinin mezarı.
Ateş Böceklerinin Mezarı mı, Inside Out mu?
Ateş böceklerinin mezarı.
Ateş Böceklerinin Mezarı mı, Toy Story mi?
Ateş böceklerinin mezarı.
Ateş Böceklerinin Mezarı mı, Finding Nemo mu?
Ateş böceklerinin mezarı.
Ateş Böceklerinin Mezarı mı, Wall-E mi?
Ateş böceklerinin mezarı.
Ateş Böceklerinin Mezarı mı, Up mı?
Ateş böceklerinin mezarı.
Ateş Böceklerinin Mezarı mı, Lion King mi?
Ateş böceklerinin mezarı.
Ateş Böceklerinin Mezarı mı, Zootopia mı?
Ateş böceklerinin mezarı.
Ateş Böceklerinin Mezarı mı, Ratatouille mu?
Ratatouille.
Ratatouille mi, Ejderhanı Nasıl Eğitirsin mi?
Ratatouille.
Ratatouille mi, Kung Fu Panda mı?
Ratatouille.
Ratatouille mi, Frozen mı?
Ratatouille.
Ratatouille mi, Moana mı?
Ratatouille.
Ratatouille mu, Klaus mu?
Klaus.
O zaman Klaus'ta sana iyi seyirler.
Çok eğlenirim.